Ulan o değil de Doha dedik. Etsi yemedi. Gittik kendimiz yedik ya. Where is the adalet bro?
Gerçekten.
Buranın evine. A sekiz mi oldu? Tamam. Onun fotoğraflarını çek. Ee, şey at. Muhasebeci. Hmm. Yazık adama demiş.
Dikkatli olun be.
O, yazık adam o kadar kovaladınız ki demiş geçen maç için. Birazcık öyle oldu.
İyi kaçtı ama o da.
Nusret Ta Nusret Taskar. Teşekkür ederim dostum Taskar. Kesene bereket. Allah daha çok versin. Bir yumurta göndermiş Nimo'dan ve koyuncuklar göndermiş. Eyvallah kardeşim.
Gelen göremedim de sistem belli olmayabilir.
Şaka maka Kurban Bayramı da gel. Amigo sen Kurban Bayramı'nda gitmeyeceksin mi eve? Uşa, uşa, uşak falan.
Yok moruk. Yok. Çağırıyorlar da gidemem, şey yok. Zamanım yok ya. Günüm yok.
Ya senin gün boşluğun var.
Aynen.
Yayın boşluğun? Yok.
I need a weapon.
Şey saat boşluğun çok yok.
Nasıl anlamadım.
Adam var.
Yok ama günden yana sık.
Adam var diyor. Ya, bir şey diyor.
Adam var diyor.
Adam var.
Tamam abicim. Olabildiğince savaştan uzak durun.
Hala inen var.
Eksi, eksi, eksik oynamayak.
Tamam. Heh, ben şimdi, şimdi silah buldum.
Havada üç dört kişi indi Sezer'in önüne.
Ben adam havaya baktım, adam yoktu. Buraya ineyim dedim, adam geldi abi, silahlı bir yer.
Senin önüne iki üç kişi indi ha.
Evet evet. Ben loot yapıyorum, karışma onu.
Okey. Ee, konuşun.
Yok yok acele etmeyin.
Konuşun. Sıkıntıda olduğunuzda haber verin. Biz de o arada biraz loot yapalım.
Mecburen buldum, silah bulmuştu ya.
Olabildiğince siz savaşa girmeyin.
Vur vur.
Silah yok.
Adamlar sana oynarsa vur.
Adam önümüzde.
Oynuyor gibi abi.
Tamam siz bir...
Tamam, yaklaşıyorum o zaman.
Gibi gibi.
Önümde abi duvar yap.
Ben kanka silah yok haberiniz olsun. Tamam oynama boş ver bekle öyle. Çünkü gerçekten silah yok.
Yok bekliyorum, onlar gelecek.
G G'yiz ha.
Sezer oynuyor herhalde sana.
Oynuyor gibi.
Kapıyı mapıyı açtı.
Lan oynayamaz o ya.
Bekle. Yok yana geçti sola. Bomba çekti.
Birlikte, birlikte kalın. Ben yaklaşıyorum ya, tam sınırı var.
Aha. U M P buldum ben de.
Oo Sezer vurduğun adamda silah var desene.
İşaretli.
Vektör varmış.
İşaretli.
Önümüz mavi.
Watch out!
Sağa koşuyor. Şuraya geçti biri.
Watch out!
Va- Çatı yapacağım ya.
Şuraya bomba at, şuraya bomba at, şuraya bomba at.
Enemies ahead!
Yok ki abi.
Şunun içinde.
Enemies ahead!
Sağda geçti biri bak. Çok göstermeyin. Şuna biri geçti.
Marked a location.
Çatı çatıdayım abi.
Amigo sağdan oynarız sen de gel. Gelsene bana.
Ay iki üç kişi Sezer supportla.
Köken girme. Köken niye giriyorsun oğlum bekle.
Tamam destekliyorum.
Tamam acele
Tamam.
Tamam son bir iki var.
girme girme girme.
Ali girme, Ali girme.
Şunların dur dur finishleyeyim.
Girme bekleyin. Ali.
Ben duruyorum burada da Ali'yi vuracak diye şey yapıyorum.
Yok yok finishledim. Tamam temiz, sıkıntı yok. Bitti.
Ha ne olmuş dört kişi diyor.
Elinize sağlık.
Dört kişi abi.
üç kişiydi zaten abi, vurduk hepsini.
Eyvallah abi sizin de.
Amigo vurdum benim bot değil miydi lan?
Aa, aa duvarda birisi var abi.
Bana
Solda bot var.
Cihan.
deniyor.
Cihan abi.
Heh.
üç bekliyor.
Geldim.
Bu bana sıkan gerçek ha.
Orada dikkat edin oraya. Bu da gerçek.
Duyuyorsunuz mu?
Cover yapıyor.
No. Oğlum bir konuş. Bo- bot mu değil mi?
Abi önünde adam varmış.
Yok abi yok. Bot olsa çıkardı abi, adam bu.
Adam adam. Sisledim. Sisledim.
Gördüm, bomba atarım oraya. Vurmayın.
Bak,
Hospital Tepe'ye çok göstermeyin ha. Hospital Tepe'de gerçek.
Canım sana dikkat et. Bir tık önümüze geldi.
o tek onu vurursun abi. Ali git Cihan abinin arkasına.
Nerede lan?
Gel rushladım buraya. Amigo gelsene buraya.
Hop sağ vuruyor, sağ vuruyor. Gidemezsin, gidemezsin.
Çıktım.
Sağ çok vuruyor. Şuradan bir S S yedim. Şu bak.
Abi geri çıkın ya, geri çıkın.
Ay, Uzi'ymiş.
Abi C S S diyorsun.
Uzi'ymiş abi, susturucu.
Devam ediyorsun hala ya.
Ya yaklaşmaya çalışıyorum ben size de Hospital Tepe vuruyor beni. Dikkat edin.
Kanka savaşmaya gerek yok ya.
Dur şu sola cover alayım.
Savaşmıyorum kanka, onlar sıkıyor.
Yok yok. Savaşmaya gerek yok. Ne yapın? Anasını satayım ya. U M P var. Savaş delisi oldunuz ya.
Ben geldim yanınıza.
Savaşmıyorum. O sol siz oynarsa tutuyorum abi orayı. Bak bakıyor.
Adam M dört var anasını satayım. Neyin savaşı? Bir kaskım var.
Size çıkmasın diye.
Ulan adam bize niye çıksın ya? Gelin şuraya.
Hospital Tepe de var bak.
Biliyorum.
Hospital'a da göstermeyin ona göre.
Kanka Allah aşkına geri loot'a çekilir misiniz?
Hospital tepe Uzi susturucu atıyor.
Geri loot'a çıkın ya.
M dört salayım mı abi sana?
Olur.
Orada bir yerde salayım. Saldım, görmesin beni.
Tepe bakıyor. Dikkat edin.
Tamamdır abi, eyvallah.
Tertemiz loot'unuzu atın şurada ya. Burayı almışız. Herkesi biz vuramayız abi.
Ulan ısrarla. Manyak herif.
Ee,
Ne?
Bot.
adam gibi otomatik be. Ver oğlum be.
Tamam, adam vardı. O botu vurur. Botu vuracağım diye dikkat et abi. Bakma. Bot değil yani.
Açılma.
Yok daha bota çıkmadı ki.
No, o adam botu vurur. Cihan abi de botu vuracağım diye giderse o adam pus falan atar.
Ya şükür.
Çok yaşa. Hapşurdu mu?
Allah razı olsun cümlemiz. Ha ha.
Ses gelmedi.
Boş bot taklit yapıyorlar hemen boş. Aa vurdu onu kolek birisi. Geri çekeceğim.
Oraya geçer. Helal. Yok abi o yaşıyor.
Şurada.
Sağda bir yerde herhalde kill.
Enemies ahead!
Yelek var burada.
Enemies ahead.
Adam şuraya pustu kustu. Şurada
İşaretleyemiyorum
I got
kaldı.
ya.
supplies.
Tamam. Ben onu soldan açıyorum.
Tek- Ayak sesi bot var burada. Can. Açığa çıkartmaya çalışıyorum sana.
O sol kulübeye girdi Cihan abi.
Geliyor gel.
Orada da bot var Cihan abi, hızlı çekmen lazım. Adam çekecek.
Watch out.
Tamam amigo, çektim çektim.
Adam çekti botu.
Ay şimdi çekmiyor.
Nerede amigo?
Getirmeye çalışıyorum da gelmiyor anasını satayım. Heh. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bu değil, bu değil.
Buradan da geldi.
Vurdum. Çek onu da amigo.
Geliyorum.
Çekti arkaya çıkacak.
Önümde iki üç kişi.
Okey, geliyorum size.
O kulübenin içine mi girdi o?
O kulübenin içine bir bomba atsanız iki kill.
Evet abi evet.
İki kişi mi?
Herhalde iki kişi, yanlışım yok. Bir baygın tutmadım abi o. Baygın yok muydu burada?
Ölmüş orada biri ama.
O öldü de. O zaman tek var. Tepedeki İnenin canı bir.
Kili çek, kili çek.
Baydın mı abi onu?
Çek çek. Tamam çektim ben.
Vurdum bayağı, tamam çektim onu çektim.
Kulübe deli gibi sıkıyor. Sinirlenme şampiyon.
Kulübeyi bombalayayım mı?
Olur kanka.
Bombalarsan kile çekersin.
Süreli atma da kanka.
Biraz.
O
Peki vurdunuz helal.
Helal.
bitti bitti bitti, kuleye atma. Kanka ileri hangar kaldı. Oğlum şurada savaşıyorken.
Benimkinin geldi değil mi Cihan abi?
Ha geldi.
Arkadaki. Tamam.
Ee, kanka hangarda iki kişi kaldı diye biliyorum, hatırlıyorum.
Smoke hangar tarafı. Anladım, okey.
M dört isteyen.
Alırım.
Seri.
Net.
Burada.
Geldim. Ulan arkadaki beş el altıları alsaydım keşke.
beş elli altı lazım bana da vallahi ya, sıfır sıfır.
Tutarım. Tutarım. altmış, doksan.
Adamı gördüm de.
Sus, Uzi susturucu sesi.
elli altmış tane attım. Lazer attım bir de. O susturucu tepeden bir yerden Uzi atıyordu ya.
Sezer beş elli altı al.
Hayır hayır vurdum onları. Bak burada var ya iki kişi
Vurdun
Enemies ahead.
kaldı.
mu abi?
doksan.
Maksimum bir. Önümü sisleyeceğim, oynayalım mı?
Saldım. doksan tane.
Eyvallah.
Abi dikkatli
Ee, bilemem de çok açık
I need a side scope.
olalım ama. Çok
gideriz abi.
Dört kişiyiz
açık bak.
Çok açık.
ya.
Sol, solda üç dört tane işaret şey var bu arada.
O zaman önden ben çıkayım, bana sıksın adam.
Motor var.
Ve adam adam çıktı, geri girdi.
Şuradaydı.
Enemies ahead.
Temiz.
Ay.
Eyvallah.
Helal.
Helal.
Ulan bir kask var ya, kafama bir mermi yedim.
Ha, benim değil mi? Tamam.
Direkt kask gitti. Cana bak.
Dur bassın o kitibi.
Hı, eyvallah. Oo kral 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 adam adam adam. Amigo bizi de alaydın. Beni al bari.
Burada buggy var abi ama adam var mı bilmiyorum.
Enemies ahead.
Orada da buggy var bir tane.
Bak. Aha bot var arkada.
Bot.
Amigos gidelim vuralım.
Bir dakika. Başka bir bota mı sıkıyor onu anlamadım.
Tamam lootlayalım hadi.
Araya gireceğim.
Lootlayalım hadi. Lootlayalım lootlayalım amigos.
Seri lootla.
beş elli altı attım buraya direkt.
İki tane bot, iki tane bot. Ölmüyor Sezer botu. Ha pardon Sezer sana sıkıyormuşum.
Dur ben size atarım. Aynen aynen.
<laughs>
Yok abi.
İki, iki bot. Tek bot mu? Ne oluyor lan?
Ya evet şey şaka yapmıyorum Sezer de şey laf geçirdim de.
Okey.
Attım abi beş elli altı al.
Sezer biri binsin isterseniz.
Anla abi.
Eyvallah.
Ben Anıl abi hiç bilmiyordum abi.
Sezer bak şurada çok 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 biliyorum biliyorum. Şurada çok adam vurdum ben. Bunları çekelim.
Siz çok ya. Şu ileride buggy var.
Bunların lootları iyi.
Ben oraya gidiyorum.
Ben biliyorum biliyorum bunların lootları iyi.
Bana oradan bir uzun şarjör varsa alın. Ben şuradaki buggy'ye koşuyorum.
Biri atıyor bu arada.
Yok yok bizden ya.
Ha yok.
Bin bir bin. Aa bu da çok iyi loot'tur ha. Bunu da vurduydum.
Alan geldi hadi.
Marked a location.
Amigo biz alana gidiyoruz.
Okey. Arkanızdayım.
Yani iyi bir hamle bence.
Uçuyorsunuz mu abi siz, ne yapıyorsunuz?
Bana elim parmaklığı siliyordum.
Önüm görünmüyor ki.
Bu nasıl bir sis ya?
Görmüyorum ki abi önümü.
Ben de görmüyorum. Bir de alanla birleşince hiç gözükmüyor.
Ulan sıçtımının alanıyla aynı hızda gitmek.
Ha bir de motor abi.
İyi fantezi yaptık ama abi. Ben motor buldum mu dayanamıyorum. O yüzden motor vermezler bana.
Allah! İyi ölmedik.
E, abarttık artık.
Gözümü kıstım yemin ediyorum.
Nereye gidelim abi?
Oyunu görmek için böyle bir şey olabilir mi ya?
Bilmiyorum kanka.
Ben alana girip bir cam basacağım. Zaten insanın üstü güçler olmayan hiçbir kimse beni göremez yani şu an.
Bak. Can bas can bas gitmiyoruz artık. Amigo gülü bekliyorum. Can basacaklar ya.
Ha, yok ki abi can. Sargı var. Hiçbir şey yok başka.
Uuu.
Sende var mı abi içecek?
Ah.
Bu nasıl bir
İçecek var mı?
Var var bastım bir tane.
ya?
Tamam.
Hemen parmaklıkları bir tur daha değiştiriyoruz chat. Döndüre döndüre bir yer olduk zaten. Biz okeyiz aga.
Sıkıntı yok kanka.
Lan ayak sesim var.
Solda bot mu? Al bot bot.
Bot mu?
Evet.
Bot abi.
Okey kanka ben duymuyorum.
Millet nasıl yokluktaysa anasını satayım.
Ko- komp versene.
Solda bot var. Solda bot. Atarım abi.
Ya oğlum eminim parmağım bir kasıldı. Bileğimden var ya. Anasını satayım nasıl ya?
Şu aldım abi, lazım mı?
üç x var.
üç x lazım değil bana.
Tamam.
Hadi devam.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bağışı Nim Nimo'dan da atıyorlar da YouTube'dan direkt burada çıkan olan katıl butonuna basanlar çıkıyor.
Önümü görmüyorum. Bir dört kişilik bir araç bulalım. Bu nasıl bir sis? Gözünü seveyim bir git ya.
Valla ben de
Katıl butonuna basanlar çıkıyor ve e, bağış atarlar. Nimo şey YouTube'da şey var orada, para butonu var böyle dolar işareti. Ona tıklayıp gönderiliyor süper chatten. O ondan çıkıyor. Çok sorun olmuş. Yayın iki iki buçuk arası arkadaşlar.
Lan a, kayaymış anasını satayım araba zannettim. Solda araba var mı diye bakacağım.
biz biz devam edelim öndeki garaja.
Kanka grafikler de kısık. Niye göremiyoruz?
Ben anlamadım moruk. Sisin, sisin üzerine sis daha geldi herhalde.
Burada da yok.
Burası da Porsche vay anasını satayım.
Beyaz ekran verdi.
Benzin alacağım ya.
Tamam bizim ekleri bulduk.
Ne yapıyorsun lan?
Ali saldım.
Ne oynuyorsun? Ha?
Ha. Ha
Grafikleri
P U B G mi
azaldı lan
falan.
oynuyorsun?
galiba.
Ne görevi? Bırak R P görevini, ben sana alırım, boş oyun oynama ya. Ayarımı kaçırma beni. Oturmuş yanında oyun oy P U B G oynuyor. İzlesene beni. Aha.
Benzinin var mı Cem?
Oğlum Abidin'e destek çık ha bak. Yorulmuştur o.
Lan solda solda araba bir şey gördüm. Dasyacı ya.
O iki tane. Önce önce Dustin hangisini?
Bir tutuyor.
Bu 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 bu.
Sezer durun lan bir Sezer. Oğlum ay.
Tamam.
Kanka solda solda Amigo lan gidiyor işte.
Ses gelmedi abi, vurdum.
Şarjör değiştiriyorum. Gir şimdi. Öteki yerde yatıyor.
Ben kafa karıştırıyorum.
Alırım.
Ne yapıyor bu manyak?
Ee, sağlık.
Elinize sağlık ya.
Şimdi o ilk de duymadım abi. İki araba deyince.
A V M var.
Ulan ben de diyorum niye alamıyorum hiçbir şey. Amigo oynasam oynamayacağım ben.
A V M var. Okey aldım.
Cross'ta mı devam edeceğiz abi?
Bizim araba da yalan oldu. Dacia ne alemde?
İyi gibi.
Ben değiştiririm.
Bu iyi bu iyi bununla devam ediyor.
Benzin dışında sorun yok abi.
Benzin var bende iki tane daha.
Bende de var, basarım. Ali salsan önü.
O iyi.
Ya rank kasmak tabii ki de zor arkadaşlar yani. Yani on sekiz on dokuz saatini veriyorsun ya da on altı on yedi saatini veriyorsun günlük. Kolay değil. Kolay olsa herkes kasar.
Bastım ben benzin.
Bende de var benzin, sıkıntı yapmayın ya. Ama alan dışına neden gidiyoruz? Gazi kanka.
Nereden dolanıyormuş abi?
Arkada bak, sağda şey var. Alan var.
Enemies ahead!
Drop var. Şurada.
Drop mu? Tamam.
Enemies ahead!
Diğer modu oynasanıza kanka demiş. Daha eğlenceli bence demiş. Kanka orada her on takımdan dokuzu artık bug yapıyor.
Bak.
O yüzden oynayamıyoruz. Araba bug'ı falan.
Herkes paylaşıyor abi orada burada ya.
Sağda o araba yoktu. Sağa dön, sağa dön, sağa dön. O Mirado yoktu.
Aynen vururuz vururuz vururuz.
Mirado ne amına?
Aldım aldım. Parmağımı döndüremiyorum anasını satayım ya.
Manyak.
Döndüremiyorum ya.
Gidecek misiniz? Harbi anlam Mirado nereden geldi abi aklına?
Mutluyum ya.
Ne bileyim birader ya. altı x attım.
Evet.
Bismillah.
Altı mı? Alıyor mu Can abi altıyı?
Yok.
McLaren'a Mirado dedik anasını satayım.
Devam.
Drop neredeydi? Sağ taraf. Ha tamam.
Sağda buggy kalmış. Sağdan oyna. Sağdan oyna. Aldım, bomba
Abi
Drop'u nerede?
atacak.
ağaç. Yo, nerede bu?
<laughs>
Adam sandım ben de onu.
Nasıl bomba atacak olarak gördüm ben ya. Hadi sen adam sandın. Ben bomba atıyor sandım anasını satayım. Bunu...
He.
Ay geçenden yedik ya.
Oo aynen. Aha buggy geliyor.
Mezar geçenki yediğimiz bombayı gördün mü?
Buggy geliyor. Aldım. Aldım aldım. Kanka çok güzel kilim var burada.
Abi.
Biraz daha hızlı oynayalım.
K iki.
Önü sal K. Öğrenemedin K. Önünü sal diyorum, o da boş. Aa bas sağlı bas lan, bassın gaza, yapma, ben düştüm.
Ben almadım o yüzden.
Kanka iki kişiler bu arada. Sağdan gitmen lazım.
Bunlara bakacağım abi oyunu.
Canları bayağı can...
Göremez. Evin arkasından alacağım abi güzel bir şekilde.
Dal dal abicim dal. Açı alarak dal.
Direkt giriyorum.
Alıyoruz değil mi abi onu?
Kayada adamlar. Şu yamaçta sal, tamam mı? Yamaçta sal.
Enemies ahead!
Tamam.
Oradan oynarız. Çok iyi, çok iyi. Önden biri oynayabilir mi rica etsem?
Tamam ben oynuyorum. Önümde sağda. Sağda taşta.
Sakin oyna.
Lan.
Yani
Helalsin abi.
Köken çok
Ali belliydi
Direkt yere
acele ediyorsun.
abi.
Çok acele ediyorsun Köken.
Belliydi. Yani adam böyle kaçtıkça ama açık göremiyoruz.
Abi
Açısız böyle seni bitirir işte.
Yok hani ilk knock aldıktan sonra zaten kolay fight bu. Kendini o kadar açığa atmana gerek yok.
sekiz sekiz acı. Dayanamıyorlar, dayanamıyorlar. Adam da vuruyorsunuz oğlum. Niye dayanamıyorsunuz siz ya?
vurmuyoruz ki abi. Sen önden gir dedin, girdim direkt.
Oğlum yok bu maç dedim sadece hani vurmayın diye. Diğer maçlar dedim hani hep sıkıcı geçmiyor maçlar artık.
Ha. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gidelim. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
dokuz kişi kaldı zaten.
Abi A V M'yi alacak mısın?
Al al sen al.
Burada yok. Şunları bir basayım abi.
Seri çıkalım kanka da kill iyi topladım ben. on yedi tane var. Güzel bir puan verir böyle yirmi beş, yirmi dört. Mük olur mük.
İnşallah.
Bir de eksi yedi mi iyi puan verir. Abicim sana zahmet bir çay da alırım ya.
Bastım benzin.
Vallahi. Arabayı değiştirelim kanka, çok hasarlı ya.
Tamam. Var mı abi buggy, buggy falan?
Sağ, sağ altta vardır abicim ya. Bu tarafta yok. Aynen buradan devam et.
Hadi bakalım.
Efendim?
Oy.
Aa arkamızda.
Arka.
Anıl çay istiyor musun?
Olur.
Olurmuş.
Yatıyordu galiba dağda.
Bu bir tık sıkıntılı gibi abi. Bunu şöyle vururuz.
Yok yok, buggy ile kalmış sağda.
Aa önümüz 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 abi önümüz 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 gel. Abi alacağım alacağım.
Aldım aldım.
Aldım onu. Aldım aldım.
Vur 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 vurun vurun.
Evet.
Vurun.
Sezer Cihan'ı oyna. Cihan'ı oyna. Orası sende.
Bomba atmasın Sezer.
Cihan'ı oyna. Cihan attı bomba.
Bomba attı, bomba attı. Çekil çekil yanımdan çekil. Ay ay. Al kanka, biri alsın artık. Amigo gösterme şuna.
Tuttum, tuttum. Onu yapma abi.
Prefire at. Bir bomba daha attı.
Kaç abi oradan?
Ya.
Kanka nasıl göstermeyelim?
Anasını satayım ya.
Ben çok sıktım abi ona da.
Adam kafa bile göstermiyor ki yani.
Ben çok sıktım da. Keşke alaydın abi arkadaşı.
Ya kanka hayvan gibi. Ya üç puan ne ya? üç puan ne ya? Ya üç puan ne ya?
İşte getiresi olduğu gibi götürüsü de oluyor ya kanka. Yapacak bir şey yok.
Ya on yedi leş var kanka ya. Yazık gün. Ya P U B G Mobile ağzına sıçayım senin kardeşim ya. Ya on yedi kill almışız. beşinci oluyoruz anasını satayım. on yedi kill lan. üç ne? üç ne anasını satayım? üç ne ya? üç ne ya? Of. Vallahi modum düştü ya. Hay ağzına sıçayım ya.